Günlerdir süren Gezi Parkı olaylarında dün neler yaşandığını ekranlarınıza getirdik. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'nun açıklamalarını da paylaştık. Şimdi duruma dair değerlendirme alalım. yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut telefon attığımızda. Sayın Bulut, iyi sabahlar, hoş geldiniz.
Evet, iyi sabahlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet Sayın Bulut, şimdi dün neler yaşandı izleyicilerimizle paylaştık. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz dün olanları?
Evet, şimdi her şeyden önce bu sabah itibariyle Taksim'in e, görüntüsü çok sakin. Taksim'de şu an itibariyle temizlik yapılıyor. O yaklaşık on beş günden beri etrafa asılan paçavralar, etrafa asılan örgütlerin flamaları, etrafa asılan e, bazı mottolar sökülmüş durumda. Taksim Meydanı çok sakin şu an itibariyle. Taksim'de herhangi bir olay yok. Sadece Harbiye tarafında küçük bir grup, o da gerçekten çok küçük bir grup, e, Taksim'e girmekte ısrar ediyor. Polis de o grup arasında şu anda e, bir e, operasyon devam ediyor. Şunu söylemek lazım Helin Hanım, dün akşam yaşananlarla ilgili e, bu olayı kışkırtanlar, bu olayı bu noktaya getirenler ve Türkiye'nin nasıl bir görüntü verdiğini düşünmeden çıkıp bir parti başkanı koltuğunda oturmasına rağmen polise ve güvenlik güçlerine, devletin verdiği emirlere ve talimatlara uymayın diyecek kadar ileri gidenler umarım bu sabah çok mutlu uyanmışlardır. Çünkü dün akşam yaşanan olaylar on beş gündür Türkiye'nin nasıl büyük bir oyunun içinde olduğunu defalarca anlatmamıza, anlatılmasına, insanların sorgulamasına ve arkasındaki detaylar açıkça ortaya çıkmasına rağmen hala dün akşam bu olayları bu noktaya getirmek için sanki bunu bir özgürlük mücadelesi kılıfına sokmaya çalışanlar, sosyal medyada Lübnan'daki resimleri alıp burada çocuklar bu hale geldi, yaralandı diye bunu yaymaya çalışanlar ve bunu provoke eden medya kuruluşları bu sabah itibariyle oturup bence bir düşünmeleri gerekiyor. Burada sokağa saf, temiz, iyi niyetlerle özgürlük mücadelesi yapıyorum diye çıktığını düşünen Türk insanına da benim bir çift sözüm var. Eğer bir devlet bir parkı boşaltma kabiliyetini kaybederse o devletin sınırları içinde o vatandaşın boğazını kestikleri zaman o vatandaşı koruma kabiliyetini de kaybeder. Bunu herkes çok iyi düşünsün. Tekrar ediyorum, eğer bir devlet taviz vermeden, eğer bir devlet her türlü adım atıldıktan sonra, her türlü müzakere yapıldıktan sonra, her türlü istek kabul edildikten sonra hala orada devletle çatışıp pazarlık etmek isteyenlere müdahale etme kabiliyetini Kaybederse vatandaşın can güvenliğini koruma kabiliyetini de kaybeder. Dolayısıyla eline bayrak alıp sokağa çıkanlar, tamamen saf ve temiz duygularla sokağa dökülenler şunu bilsinler ki devletten her söktükleri taş veya devletin kabiliyetlerine verdikleri her zarar kendi çoluk çocuğunun can güvenliğine verdiği zarardır. Bütün Türk vatandaşlarının bunu idrak etmesi gerekiyor. Dün bakın hala bazı haber kanallarında gerçek olmayan resimler servis ediliyor. Hala sosyal medyada gerçek olmayan resimler servis ediliyor. Lübnan'da yaralanan çocuklar alınıyor, İstanbul'da yaralanmış gibi sosyal medyada servis ediliyor. Dolayısıyla bunların arkasındaki güçler, bunların arkasındaki organizasyon çok iyi anlaşılması lazım. Ama burada en önemlisi, organizasyonları durduracak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Allah'a şükür gücü var. En önemlisi normal Türk vatandaşının tamamen saf ve temiz duygularla kendini bu akımlara kaptıran Türk insanının şunu anlaması gerekiyor. Gezi Parkı olayıyla ilgili olarak her türlü müzakere yapıldı. Hatta aşırıya kaçıldı iyimserlikte. Her türlü görüş dinlendi. Başbakan oraya herhangi bir inşaat yapılmayacak, mahkeme kararı beklenecek diye açıklama yaptı. O da yetmedi, arkasından mahkeme kararı bile bizi tatmin etmez, plebisit yapacağız, vatandaş ne derse o olur diye açıklama yaptı. Ama bunun haricinde hala orada marjinal gruplar, illegal örgütler, hayır ne yaparsanız yapın biz devletle pazarlığımıza devam edeceğiz. Hala ne yaparsanız yapın biz devletle işgal ettiğimiz alan üzerinden pazarlık yapmaya devam edeceğiz gibi açıklamalarda bulununca arkasından bu müdahale zorunlu hale geldi. Herkes şunu düşünsün: ben bu ülkeye ne yapıyorum şu anda? Bu ülkeyi ne hale getiriyorum? Lütfen bunu kimse unutmasın. Cennet gibi bir ülkeydi on beş gün önce burası. Sokaklarından insanların en küçük bir güvenlik önlemi almadan dolaştığı sabahlara kadar bugün bu sabah itibariyle dünyada ve içeride birçok soru işareti oluşturmayı başardılar. Bakın, Alman Yeşiller Partisi eş başkanı Claudia Roth dün akşam Taksim'de gazdan etkilendiğini ilan edip bütün dünyaya sosyal medyadan resimlerini geçiyor. Ne kadar büyük tesadüf ki tam da gaz bombasının atıldığı yerde Alman Yeşiller Partisi eş başkanı Claudia Roth var. Ve ne kadar büyük tesadüf ki oradaki otele sığınmış. Oradan bütün dünyaya yayın yapıyor. Şimdi ne olur Türk insanları gözünü açsın. Bizim kendimiz olan sorunlarımızı kendimiz içeride halledebiliriz. Ama bunu bir küresel sorun haline getirmek ve küresel oyuncuların içerideki taşeronlarıyla birlikte Türkiye'yi bu noktaya taşımak hiç kimsenin hayrına olmayacaktır. Tabii bütün her şey geçtikten sonra Türkiye şunu sorgulayacak. Bir ülkenin ana muhalefet partisi lideri nasıl olur da Vatandaşlara, polislere ve özellikle polis ve güvenlik güçlerine hükümetin ve devletin verdiği emirlere uymayın çağrısı yapar? Şimdi bugün saat on ikide yayında bir belge göstereceğim. Yurt dışında bir belge. O belgedeki harekat planıyla güvenlik güçlerine verilmeye çalışılan emirlere uymayın mesajı arasında nasıl bir bağlantı olduğunu da Türk kamuoyunun insafına bırakacağım.
Peki.
Dolayısıyla bir, tekrar ediyorum, bir muhalefet partisi lideri asla ve asla ülkeyi kaotik bir ortama sokacak, İradeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi dışına taşıyacak ve iradeyi halktan alıp sokağa verecek bir açıklama yapamaz. Dolayısıyla herkesin oturduğu koltuğu doldurmaya, her Türk vatandaşının da vicdanının sesini dinlemeye bugünlerde ihtiyacı var. Yapılan sadece ve sadece her türlü müzakere sonucu hala illegal olarak orada var olmak isteyenlere devletin müdahalesidir ki bu müdahale her Türk vatandaşı için zaten gereklidir. Dolayısıyla herkesin sakin olması ve ne olduğunu çok iyi anlamaya çalışması gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bulut. Kolay gelsin. Evet, yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut'tan dün akşam yaşananlara dair değerlendirmeleri aldık ve dokuz bültenini burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.